Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar, Ders izleyine hoş geldiniz. Bugün doğal sayılarla toplama işlemi konusunu işliyoruz. Toplama işleminde verilmeyeni bulalım. Hazırsak başlıyoruz. 5 kalemim vardı. Babamın verdiği kalemlerle birlikte 8 kalemim oldu. Babamın verdiği kalem sayısını bulalım. Çocuklar, ilk başta kaç kalemimiz vardı? 5. Babamın verdiği kalemlerle birlikte son durumda kaç kalemim oldu? 8. Peki babam bana kaç kalem verdi? Hadi birlikte bulalım. 5'in üstüne sayıyoruz. 6, 7, 8. Evet, babam bana kaç tane kalem vermiş çocuklar? 3 tane kalem vermiş. Yeni bir problem çözüyoruz. Masada 4 bardak vardı. Ablamın getirdiği bardaklarla birlikte masada 9 bardak oldu. Ablam kaç bardak getirdi? Çocuklar, masada 4 tane bardak vardı. Sayalım. 1, 2, 3, 4. Ablamın getirdiği bardaklarla birlikte toplam 9 tane bardağım oldu. Evet, şimdi ablamın getirdiği bardakları sayıyoruz. 4'ün üstüne sayalım. 5, 6, 7, 8, 9. Yeni gelen bardakların kaç tane olduğunu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Demek ki ablam 5 tane bardak getirdi. Başka bir problem çözelim. Çağla'nın bir miktar bilyesi vardı. Babası ona 4 bilye daha verdi. Çağla'nın 12 bilyesi oldu. Çağla'nın daha önce kaç bilyesi vardı? Çocuklar, Çağla'nın ilk başta kaç bilyesi olduğunu bilmiyoruz. Ama son durumda kaç bilyesi vardı? 12. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Çağla'nın toplamda 12 tane bilyesi olmuş. Bu bilyelerin 4 tanesini babası vermiş. Şimdi babasının verdiği bilyeleri sayalım. 1, 2, 3, 4. Buradaki 4 bilyeyi Çağla'ya babası verdiği için başlangıçtaki bu bilyeler ise Çağla'nın ilk başta kendinde olan bilyeleridir. Şimdi Çağla'nın ilk başta kendinde olan bilyelerini sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
6'ya kaç eklersem 10 eder? Çocuklar, 6'ya kaç eklersem 10 eder? Sayarak bulalım. 6'dan 10'a kadar sayıyoruz. 7, 8, 9, 10. Demek ki 6'ya 4 eklersek 10 eder. 7'ye kaç eklersek 9 eder? Hadi birlikte bulalım. 7'den 9'a kadar sayalım. 7, 8, 9. Evet, 7'ye 2 eklersek 9 eder. 10 sayısına kaç eklersek 13 eder? Hadi birlikte bulalım. 10'un üstüne sayalım. 11, 12, 13. Evet, 10 sayısına 3 eklersek 13 eder. Peki 5 sayısına kaç eklersek 14 eder? Birlikte bulalım. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Demek ki 5 sayısına 9 eklersek 14 eder. 12 sayısına kaç eklersek 17 eder? Birlikte bulalım. 12, 13, 14, 15, 16, 17. 12 sayısına 5 eklersek 17 eder. 8 sayısına kaç eklersek 16 eder? 8'in üstüne sayalım. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Evet, 8 sayısına 8 eklersek 16 eder. 3 sayısına kaç eklersek 14 eder? Birlikte bulalım. 3'ün üstüne sayıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Burada saydığım çizgiler toplam 11 tanedir. 3 sayısına 11 eklersek 14 eder. Peki 15 sayısına kaç eklersek 20 eder? Hemen bunu da bulalım. 15'in üstüne sayalım. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Burada 5 tane çizgi var. Demek ki 15 sayısına 5 eklediğim zaman 20 eder. Şimdi bilmece zamanı. Bilmecenin cevabını aşağıda yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bilmeceniz geliyor. Sıra sıra odalar birbirini kovalar. Bir daha soruyorum. Sıra sıra odalar birbirini kovalar. Acaba bu bilmecenin cevabı nedir? Bilenler var, evet. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet çocuklar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.